Alacaksın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Çok konuşan Ahmet Bey ve Mustafa Bey.
Ahmet Bey burada. Mustafa Bey.
Abi 2 saat geciktirdi bizi ya.
Abi ne kadar güzel oldu.
Neyse, nereden gelmiştik? İstanbul'dan.
İstanbul'da.
Aracımız neydi abi?
2016 şey ne?
2000. <laughs>
2014 Transporter.
Bence baştan al videoya.
Yok yok, üşüdü herhalde o yüzden. Olabilir abi.
Aynen 2014 Transporter.
T6 mıydı bu?
T6.
T6. Abi sen de hoş geldin.
Eyvallah sağ ol.
Şimdi aracımıza MY1+1 modülümüzün uygulamasını yaptık.
Doğal Doğal video.
Butonumuzu... Oh ya! İyi ki stop ettin. <laughs> Diğer araba çalışıyormuş.
<laughs>
Evet, butonumuzu oraya koyduk. Şöyle gösterelim. Şimdi anahtarsız girişi devre dışı bırakmıştık. Doğru mu abi?
Evet.
Cam kaldırma vesaire alayını yaptık. Marş kesici dahil buna.
Anahtarı bulabilirsem.
Kumandayı mı kaybettin?
Onları
Eyvah abi. Hazır mıyız? Bulduk mu?
bulduk.
Tamam. Şimdi karşıya doğru uzaklaşabilirsin. Az önce gittin bir 40-50 metre gittin herhalde. Çalıştırdın arabayı.
Evet.
Anahtarsız giriş devre dışı şu anda. Sen elle kilitlersen kapanacak.
Paramızı aldım köyüm yapıyor.
Devre dışı mı şu an?
Evet. Elle kilitle çalıştırma işlemi yap. Sana zahmet. Camlar da yine kalkıyor. Her kilitleme açmada kalkacak şekilde ayarladık. Aracımız çalıştı, çalıştığı anda marşı kesti. Sistem şu anda kendi içinde hala marş basıyor normalde. Hemen kapıları kontrol edeyim. Ahmet abi sen nereye gittin?
Baba ben içiyorum ya.
Sen üşüyor musun? Şu an çalıştım uyarısını verdi siren sesiyle. Aleykümselam.
Adam hem çekim yapıyor sayemizde hem de ama şey yapıyor, paramızı aldı.
Evet, T6 demiştik. Şu an yanına geldiğin için anahtarsız giriş devre dışı olsa bile sistem devreye giriyor.
Açtı.
Evet. Bak bakalım açtı mı?
Aynalar açılmıyor bak aynaları açılmamış.
Aynaları açmamışlar.
Açtı ama aynalar açık.
O da aynayı takanın sorunu diyoruz ama bir dahaki geldiğinde ya da gidersin abi ona, kontak sistemini gördün.
Sen yapacaksın sen. Sen yapma.
Ben mi yapacağım?
Aynen. Sen yapacaksın bunu ama para almayacak.
Tamam. Yapacağım. <laughs>
Bak bunu da videoda söyledim bak, para almayacak.
Abi çok para alacağım, az para almayacağım. Şimdi tamam, araç içine gir abi sana zam. Ya da şeyi gösterelim önce bir.
Ya.
<clears throat> Gir.
Çalıştırmayı mı?
Tamam, araç içine gir abi. Şu an ne yapıyorsun stop etmek için? Frenle birlikte basıyorsun butona.
Frenlere basıyoruz.
Evet.
Basıyoruz, istop etti.
Butonun yerini göstermiştim ama.
Burada. Güzel şık bir yere koyduk ya, güzel oldu.
Şimdi yine. Evet, vitesle yan yanalar.
Aynen.
Evet.
Ulaşılabilir, kolay ulaşılabilir bir yerde.
Tamam. Aç bakalım abi. Kontak birden başlayalım.
Çalıştı.
Başlayalım dedim. <laughs> Neyse.
Bir kere bastım.
Demek açıkmıştı kontak. Neyse.
Kontak açıkmış. Ben freni bırakmadığım için mi acaba şey yaptım?
Tamam. Ya, tamam, o da olabilir abi ama senin fren kontakla geliyordu normalde.
Mesela bir dakika kapatalım. Bir saniye.
Butona iyi bas ya da frene bas. İkisine birden.
Bir saniye kapattık.
Evet, ayağını çek, tamam.
Basayım.
Bir kademe bas.
Kontak açtı. Bir sefer daha mı basacağız?
Yo. Ne kadar hızlı bastın abi. Kapat bakayım şimdi. Heh. Bak aynalar açıldı. Açma tetiği geldiği için. Şimdi bir kere bas. Abi nasıl basıyorsun? Ben <laughs> Dur bakalım.
Uzun mu basacağım? Bilmiyorum ki ben. Uzun mu basacağız?
Kapattık. Bir kere bastık. Bir daha bastık. Sen hızlı basıyorsun herhalde arka arkaya. Neyse.
Yo, bir kere bastım ben de.
Tamam. Yani bir de teyip geliyor. İki de ana kontak geliyor. Şu an lambaların söndü.
Evet.
Ne yapıyorsun? Çalıştırabiliyorsun. Dizel modu var zaten. Frene basmadığın için kapandı.
Ha, frene basacağız.
Şimdi aç abi tekrar kontağı yine. Evet. Hızlı çalıştırmak istersen kontak açılınca frene de basarsın. Anında çalışır araç. Aynen böyle. Beklemek istersen de ayağını frene sonradan koyarsın.
Frene sonradan koymak istiyorum abi.
Lambalar söndükten sonra.
Tamam.
Evet. Tamam. Şimdi yine stop edelim. Araç içini gösterdik abi. Şu camı da indirelim mi? İndirelim. Tamam. Frenle birlikte butona bas abi. Ayağın frende değil. Evet. Şimdi oldu. Alayım seni dışarıya. Az önce iki kere test ettik. Uzun mesafeden çekiyordu değil mi?
Evet. Aynen. Ta oradan.
Evet. Ta oradan dediğini hemen bir göstereyim bakayım. Karanlık ama. <laughs>
Ya şu mobil yazan yerden işte.
Evet. Evet.
Ha, mobil yazan yerden.
Bacalar var gibi görünüyor.
Evet, aynen.
Oradan.
Oradan çekti.
Evet. Tamam. Şimdi gel abi. Çıkart kumandayı. Hatta şöyle gel.
Ne yapacağım?
Gel abi gel. Volkswagen'in yanında yapalım. Şimdi kilitleme, ardından hemen açma tuşuna basacaksın. Anahtarsız girişi devreye alacağız.
Açma tuşuna mı basıyorum?
Kilitlemeye ve ardından açmaya. İki elini kullanacaksın. Şu an kilitledin sadece. <laughs>
Ha, ikisini birden şey yapmam lazım.
Heh, aynen.
Şöyle mi?
Kilitlemeye bas. Evet. Hemen ardından açmaya. Basılı tutacaksın 5 saniye kadar. Kamerayı tutar mısın abi? Unutursan oradan bakacaksın.
Ben ha, aynen öyle.
Evet.
Sen yap abi, ben çekeyim.
Şimdi. Evet. Kilitlemeye bas, açmaya basmış mıydık? Bastık. Şimdi kapılar açıkken kilitlemeye bastım, açmaya bastım ardından. Şu an anahtarsız giriş devreye girdi bak. Siren sana söyledi bunu. Bak. Kapıları açtık. Şimdi uzakta olduğumuz için otomatik kilitledi bak. Yaklaş şimdi arabaya doğru. Lambası zaten görüyorsun. Yanıp sönüyor. Şuradan göstereyim abi. Senin alarmı da kurmuş zaten. Bak orada yanıp sönüyor. Kameradan görünüyor mu bilmiyorum.
Şimdi açtı.
Evet. Şimdi kumandayı şöyle bir alayım sana zahmet. Anahtarsız giriş devredeyken bunun LED'i yanıp sönüyor bak.
Ha, şuradaki kırmızı ışık.
Evet. Yine anahtarsız girişi devreye almak veya çıkartmak için de ne yapıyorsun? Az önce tekrarladığımız işlemi yapıyorsun.
Yine aynı kilit.
Evet abi.
Şöyle yapıyorum.
Yok, kısa bastın galiba.
Yo.
Bu videoyu izleyen var ya.
Kilitlemeye bas. Ardından açmaya.
İkisine birden basmıyor muyum?
Yani biraz önce şeye basıyorsun. Kilitlemeye, hemen ardından açmaya. Basılı tutacaksın. Yok.
Böyle uğraşacak mı arabayı çalıştırırken?
Olmadı abi. Hayır abi. Abi bırakır mısın? Sen yine kamerayı tut. <laughs> Bak şimdi iyi bak.
Ben onu beceremedim ya.
Bak şimdi iyi bak. Açmaya bastık. Bak kilitlemeye basıyorum. Hemen ardından açmaya basılı tutuyorum bak.
İkisine de basılı tutuyorum.
İkisine de basılı tutuyoruz.
He, tamam.
Basıp bırakmıyorsun. Basıp bırakırsan devreye girmez.
Ha, ben basıp bıraktım da o yüzden oldu.
Tabii bir kilitleme bir açma yapar.
Tamam.
Şimdi açmaya bastık. Kapıyı açtık.
Evet.
Mesela uzaklaşalım. Şu tarafa doğru gideyim. Kumanda elimizde. Buğulanma. Şu an otomatik. Gerçi otomatiği devre dışı bıraktık değil mi en son?
Ha, devre dışı bıraktı.
Ha, devre dışı bıraktık.
Şimdi devre dışı olduğu için.
Tamam. Tut abi bir daha kamerayı.
<laughs> Şimdi tekrar aç.
<laughs> Şimdi tekrar devreye almak istiyorsak yine aynı işlemi yapıyoruz. Bak kilitlemeye bastım, hemen ardından açmaya. Ve evet.
Ha, tık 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 ölçtü.
Evet. Şimdi şöyle zaten yanına geldiğinde
Şimdi yaklaştığı zaman açacak. Aynadan da anlaşılacağı gibi açılıyor, kapan.
evet. Şimdi uzaklaşıyorum tekrar.
Zaten aynadan anlaşılıyor kapandığı.
Kumanda elimizde. Zaten siren sesi de geliyor. Kilitlediğinde tek siren veriyor.
Evet, tek.
Bu şekilde. Bak otomatik kilitledi. İstediğin şekilde kullanabiliyorsun.
Çalıştır abi bir.
Çalıştırayım mı abi?
Hı hı.
Ahmet abi istedi, çalıştıralım. Abi vitesi boşal, bize doğru gelme.
3 kere mi basıyoruz? 3 kere mi basıyoruz?
<laughs> Tabii.
Üç kere bas.
3 kere.
Niye 4 değil abi?
Niye 2 değil? Niye 1 değil? Sonu gelmiyor. Araba çalıştı mı abi?
Evet.
Şimdi bana çalıştım diye uyarı verecek.
Ne yapacak?
Bekliyoruz.
Ha, uyarı verecek.
He.
Ha, çalıştı.
Şu an çalıştım dedi yani. Sistem devrede.
Cep telefonundan ayarla.
Kapıya bir daha bak bakayım abi.
Ha, cep telefonu nasıl ayarlayacağız? Dedin ya cep telefonuyla.
Tamam, onu ayarlayacağız. Kapılarımız kilitli. Yaklaştık ve açtı. Şimdi buradan kilitleyebiliyor muyum diye bakıyoruz. Çalışırken. Şöyle göstereyim hatta. Kilitledik.
Kilitleniyor. Açılıyor.
Olay bu. Şimdi cep telefonu var değil mi?
Evet, bir de onu devamına
Tamam, onu da şey yapalım. Ekleyebilirsek videonun devamını ekleriz. Ekleyemezsek zaten sistemi sana öğreteceğim. Ahmet abi.
devam.
Kia Ceed'le geliyorsun. Muhtemelen.
Evet.
<laughs> Kia Ceed.
Kıyafet de yapacağız.
Evet. Start Stop Sakarya olarak bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Var mı abi söylemek istediğiniz bir şey?
Yok, sadece vites sensörümü R yapacak arkadaş.
<laughs>
Söylüyor.
İyi hadi bir dahaki turda inşallah diyelim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Şimdi Allah'a şükürler olsun. Programı yükledik.
<laughs>
<laughs> Kilitle bakayım abi. Açmaya mı bastın?
Açtım.
Evet. Kilitlemeye bas. Basılı tut biraz. Aynen öyle.
Kapattı. Niye?
Fazla bastın. Tamam.
Ha, fazla bastım.
Sıkıntı yok. Alarm devreye girdi.
Bu bagaj zaten.
Tamam. Çalıştırma işlemini de o bagaj tuşundan yapıyorsun. Bir bas. Bir daha bas. Devreye girdi. Çalışacak şimdi. Nasipse.
Çalıştı.
Kumandayı almayı unuttun. Veya pili bitti.
Aynen.
Sıkıntı yok. Bununla hallediyorsun.
Arabayla da halledebiliyoruz.
Evet.
Tamam.
Çalıştırıyorsun. Bu da böyle abi. Kısacası. O zaman hayırlı olsun.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
İstanbul hayırlı olsun. Mustafa abi.
Hadi eyvallah.
<laughs> Hadi görüşmek üzere.
<laughs>
Allah'a emanet.